Abi çok yüksek.
Lan bismillah, daha kapağı açmadım.
Abi ne yaptın? Biz çıkamayız buraya kadar.
Lan hele bir başla.
Vallahi abi biraz fark verin, şu asansörü getirek.
Kardeş biz ne anlaştıysak o, bizden para çalışmaz.
Bari bir yemek söyleyin.
Abi ne yaptın?
Yemek gel de sana bir türkü söyleyelim.
Kozan olduysa ben almayayım. Ben tokum.
Ne yaptınız ya?
Bunlar asansör çağırmıyor.
Abi ne yaptın ya? Çok yüksek burası. Çağırın abi.
Abim bura yüksektir, asansör çağırın. Yıl 2025 olmuş.
Bak işçiler grevde.
Ne yapayım, sendika mı kuruyorum? Taşıyın işte 3 parça mal.
Ya usta burada bir sürü eşyamız kırılmış.
Vallahi yolda çok kasis vardı kardeş, kusura bakma.
Ben olsam şaka yapmazdım. Taşırken eşyaları kırıyorlar.
Biz gidiyoruz o zaman, yukarıda bekliyoruz. Çabuk gelin ha.
Asansör?
Ben sordum, çalışıyormuş.
Ulan ben şoförüm, ben niye taşıyorum? Tut lan şunu. Ben gidiyorum.
E kim taşıyacak?
Adam da gitti. Ne yapacaksın şimdi?
Vallahi ben bu işi bırakacağım ben. Çık ya çık.
Vallahi ben hiçbir işe el atmam. Şimdiden söyleyeyim.
Sizin bu evi taşıyasınız var mı yok mu? Bana onu söyleyin.
Yani mecbur artık, geldik buraya kadar.
Aha da ben buradan kımıldamam artık.
Ne yapacağız? Ben de etmem.
Ben de etmem. Kim taşıyacak?
Bu da haklı.
Hadi gelin gelin. Size indirim de yapacağım.
Vallahi ama geliyorum.
Ulan bu emekliler de indirim gördü mü dayanamıyor.
Ben başladım bile.
İzzet durunca kolleri açar.
Ulan sen nereden çıktın?
İndirim yapacağım demedi mi?
Uçarak mı geldin? Benim hanım da indirim gördü mü dayanamaz.
Süper süper. Haydi tempo.
Ustam bunu buraya mı kurayım?
Yalnız kuruluma biz karışmıyoruz.
Vallahi iyiymiş ha bu iş. Biz de mi nakliyeci olsak?
İstiyorsan şoförüm ayrıldı. Gel başla.
Başka nere var usta?
Çamaşır makinesiyle kurutma makinesi yerine takılacak. Hadi düzgün taşı düzgün. Kendi malın gibi.
Allah.
Vurdum ustam.
Ya ne güzel eleman ya. Sen keşke benimle çalışsan.
Yok o kadar da değil. Benim emekli maaşım bana yeter.
Evet şimdi hesap zamanı.
Tamam. 3'e böleceğiz.
Tamam. Bir sana, bir babama, bu da bana.
Bu ne lan? 20 lira.
Sen olsan kendine ne kadar verim? Biraz insaflı ol.
20 de vermem ama.
Kaç verin, elini vicdanına koy.
Şunu alayım yeter bana.
Tamam, o zaman kartlar yeniden dağılacak. Bir babama, bir bana.
Bende 2 tane oldu.
Sen onun birini ver bana.
O zaman da sende 2 tane oldu.
O zaman verin o fazlayı bana. Heh. Şimdi herkes de eşit oldu.
Mantıklı. Senin bu olanın kafası çalışıyor. Sen neyi bekliyorsun?
Tekne alacağım.
Sen neyi bekliyorsun?
Helikoptere yazıldım.
Sen?
Ben iki psikolog, bu kadar delinin arasında akıllı kalmak mümkün değil.
İyi bari benimkinde sıra yokmuş.
Seninki ne abi?
Akülü araba.
Nedir problemin?
Ekonomik sıkıntılar.
Sıkma canını ya. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Senin inanılmaz bir gücün var. Sevgin de var.
Bu kadar mı?
200 liraya bu kadar.
Senin sıkıntın ne Tosunum?
Bana göre akülü araba kalmamış.
Sıkma canını, haftaya el arabası gelecek, ona yazılırsın.
Doğru ya.